Amed Radyo TV Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Günün öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Diyarbakır Barosu, Kürtçe dilinde adli sicil belgesinin tesis edilmesi talebiyle Adalet Bakanlığı'na başvuru yaptı. Konuya ilişkin resmi Twitter hesabından açıklama yapan Diyarbakır Barosu paylaşımında, Baromuz, Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru süresinin başlangıcının ilgili kararın öğrenilmesi üzerine başlamasının yol açtığı hak mağduriyetlerinin önlenmesi amacıyla MÜYAP sisteminde öğrenme tarihine yer verilmesi talebiyle Adalet Bakanlığı'na başvuru yaptı diye belirtildi. Diyarbakır Barosu bir başka paylaşımında ise, Baromuz, İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun 11. maddesi gereğince, Kürtçe dilinde adli sicil belgesinin alınmasının sağlanmasına ilişkin işlem tesis edilmesi talebiyle Adalet Bakanlığı'na başvuru yaptı diye ifade etti. Diyarbakır Sanat Sokağı esnafı, yıkım için boşaltılan binanın bir aydan uzun süredir yıkım çalışmasının başlamadığını ve bunun Sanat Sokağı'na zarar verdiğini dile getirdi. Diyarbakır Yenişehir ilçesi Sanat Sokağı'nda bulunan Serdar Apartmanı, yıkım için 10 Nisan'da tamamıyla boşaltılmıştı. Binanın altında bulunan esnafların da tahliye edilmesiyle birlikte yıkım için binanın etrafı branda ile çevrildi. Sanat Sokağı'nda bulunan esnaflar bir ayı aşkın süredir yıkılmayan binanın uyuşturucu kullanım mekanına dönüştüğünü ifade etti. Binanın yıkılma tehlikesinin olduğunu, Sanat Sokağı'na ve esnafına prestij kaybı yaptığını dile getiren esnaflar, yetkililerin bir an önce gerekli adımları atıp bu kötü durumdan kurtulmak istediklerini söyledi. 100 binanın yıkımına başlanacağı açıklandı. Maraş merkezli 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerin etkilediği Diyarbakır'da, depremde çöken ve acil yıkım kararı verilen binaların yıkımı ile hafriyat kaldırma çalışmaları yapıldı. Şu ana kadar acil yıkım kararı verilen 57 binada çalışmalar tamamlandı, hafriyatı kaldırıldı. Diyarbakır Vali Yardımcısı ve Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı Amiri Abdullah Çiftçi, kent merkezinde yıkılması gereken ağır hasarlı 1277 binamız var. İtiraz gelmeyen 400 binanın yıkımını çok kısa sürede tamamlayacağız. Kalan binalarla ilgili de hukuki kesinleşmeler, ilanlar gerçekleştikten sonra ihaleyle yıkım süreçlerine başlayacağız. Merkezdeki bütün ilçelerimizde önümüzdeki hafta içerisinde başlamayı ve en geç 3 ay içerisinde yıkımı bitirmeyi hedefliyoruz diye ifade etti. Kulp ilçesinde internet kablolarını hedef alan hırsızlar, ilçenin internetsiz kalmasına neden oldu. Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde iletişim altyapısını sağlayan fiber optik kablolar, kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından dün gece saatlerinde çalındı. İlçede internetin kesilmesinin ardından ekipler arızayı tespit etmek için bu sabah çalışma başlattı. Yapılan çalışmalar sonucunda kesilen kablolar onarılarak ilçeye yeniden internet verildi. Hırsızlık olayı ile ilgili inceleme başlatıldı.
Mardin'in 4 ilçesinde aralarında siyasetçilerin de olduğu 10'dan fazla kişi gözaltına alındı. Nusaybin, Kızıltepe, Savur ve Derik ilçelerinde örgüte yardım ve yataklık iddiasıyla polis ve jandarma ekipleri tarafından sabah saatlerinde birçok adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonlarda aralarında HDP Nusaybin eski ilçe eş başkanı, Çölüva Köyü muhtarı ve DBP Kızıltepe eski ilçe eş başkanının da olduğu toplam 13 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanların jandarma ve emniyetteki işlemleri devam ediyor. Siirt'te bir tarım aracının devrilmesi sonucu 5 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Siirt'in Şirvan ilçesine bağlı Taşkaya köyü yakınlarında meydana gelen kazada sürücüsü öğrenilemeyen tarım aracı kontrolden çıkarak devrildi. Kazada Salih B, Sultan B, Mehmet B, Hanife B ve Cemile B yaralandı. Kaza yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı ve TÜİK eski Başkanı Birol Aydemir, seçim sonuçlarında Yüksek Seçim Kurulu verilerinden yaptığı raporla 22.000 sandıkta yaklaşık 6 milyon oyun şüpheli olduğunu öne sürdü. Cumhuriyet'e konuşan Aydemir, hata ve usulsüzlüklerin sandığa ilk gidildiği andan oyların YSK sisteminde onaylanmasına kadar olan süreçte yapıldığına dikkat çekti. Bazı sandıklarda da Yeşil Sol Parti'nin oylarının MHP'ye kaydırılmış olabileceğini öne süren Aydemir, Şırnak Cizre'de 1240 nolu sandıktaki MHP oy oranı %87,59. İlde MHP'nin aldığı oy oranı ise %3,25. Bu durumda Yeşil Sol Parti'nin oylarının MHP'ye yazılmış olabileceği anlaşılıyor diye konuştu. Seçim güvenliğinin önemine vurgu yapan Aydemir, her sandıkta olmamız gerekiyor. Sandıklara sahip çıkarsak bu seçimi kazanırız. Sorun yaşanan sandıklarda tespit edildi. Bu sandıklarla özel olarak ilgilenilmedi ifadelerini kullandı. Aydemir ayrıca, Diyarbakır Çınar'da katılım oranı %98, geçersiz oy oranı 0, Erdoğan'ın oy oranı ise %99. Şırnak 1068 nolu sandık, katılım oranı %99,6, geçersiz oy 0, Erdoğan'ın oy oranı %99,6. Şimdi sizce böyle bir şeyin olması mümkün mü? Bu sandıklarda CHP'li, İYİ Partili, Yeşil Sol Partili bir görevli de mi yok oy kullanan diye sordu. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı canlı yayınlarda ve mitinglerde dillendirip yayınlattırdığı ve montaj olduğu bilinen Kılıçdaroğlu'nun Kandil'dekilerle videosu ile ilgili konuştu. Katıldığı bir canlı yayın programında Kılıçdaroğlu'nun Kandil'dekilerle videosu ilgili gelen bir soru üzerine ama montaj, ama şu ama bu, Kılıçdaroğlu'nun Kandil'dekilerle video çekimleri var ifadelerini kullanmıştı. Siyaset ahlak işidir diyen Kılıçdaroğlu, Ahlaklı adamların siyaset yapması lazım. Siyaset rakibine iftira atmak, rakibine kumpas kurmak değildir. Allah bizi kumpasçılardan, Allah bizi sahtekarlardan korusun. Sahtekarlık yapan adamdan Cumhurbaşkanı olmaz sözleriyle tepki gösterdi. Konuya ilişkin şikayette bulunacaklarını duyuran Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik, montaj video ve görselleri paylaşan, üreten, dahası ürettirenlerle ilgili olarak gereğini yapıyoruz. Şikayet dilekçelerimizi verdik, vermeye de devam edeceğiz. Hiç kimsenin yanına kar kalmayacak dedi. Ma Müzik Koordinatörü Aslan Aydoğan, Diyarbakır'da gözaltına alındı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında 25 Nisan'da 21 kentte yapılan ev baskınlarında 191 kişi gözaltına alınmış ve aralarında gazeteci ve avukatlarında olduğu 50'yi aşkın kişi tutuklanmıştı. Aynı soruşturma kapsamında Ma Müzik Koordinatörü Aslan Aydoğan, Almanya dönüşü Diyarbakır Havaalanı'nda gözaltına alındı. Aydoğan'ın bugün adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Amedspor Başkan Vekili Ömer Elaldı ve ailesinden çok sayıda kişi gözaltına alındı. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube ekipleri sabaha karşı Amedsporlu yönetici Ömer Elaldı ve ailesine yönelik eş zamanlı olarak birçok adrese operasyon düzenledi. Operasyon kapsamında aralarında Amedspor Başkan ve olduğu 14 kişi gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi öğrenilemezken gözaltına alınıp emniyete götürülen 14 kişi öğlen saatlerinde adliyeye sevk edildikleri aktarıldı. Amedspor Kulüp Başkanı Selahattin Yıldırım, sosyal medya hesabından gözaltı kararına tepki gösterdiği paylaşımında Başkan Vekilimiz Ömer Elaldı gözaltına alındı. Şampiyonluk yolunda 2. İlahiyatçı İhsan Eliaçık, seçimlerden sonra Cumhur İttifakı'nın kazanması halinde dini şiddet ve diktatörlük dönemi başlayabilir iddiasında bulundu. Eliaçık, cemaat ve tarikatlara ilişkin Cumhuriyet TV'ye açıklamalarda bulundu. Ben dini grupları tanıyorum. Mesela Erdoğan ailesini hanedanlık ilan edip Osmanoğulları hanedanlığının yerine Erdoğan hanedanının gelip memleketi bir İslam devleti şeklinde görüp şeriat kurallarını uyguluyoruz diye bir dini şiddet ve diktatörlük dönemi başlayabilir diyen Eliaçık, laik, seküler, cumhuriyetçi çevreler iyice sindirildiğinde ve akın akın memleketi terk ettiklerinde hepsine diz çöktürdük dedikleri anda bunu yapacaklardır, emin olunuz. Şu anda yapamazlar çünkü %50'yi geçemediler. Hileyle, oy çalmayla zar zor kendilerini %49,5 gösterdiler. Aslında yenildiler. Türkiye'de var olan potansiyel, mevcut iktidara ve Tayyip Erdoğan'a geçit vermedi. Onu istemeyenler şu anda çoğunlukta ama ben gelecek için söylüyorum. İslam dünyasının şu anda bu tür dini oluşumlara karşı direndiği tek yer burası. Taliban Afganistan'ını, İran'ı görüyorsunuz, kendini kazandı ilan eden diktatör, otoriter yönetimlerle idare ediliyorlar. Türkiye'de oraya doğru kayıyor. O nedenle bu önümüzdeki seçim çok hayati ifadelerini kullandı.
Maraş merkezli depremlerde yakınlarını kaybeden veya evi, iş yeri hasarlı olan depremzede öğrencilerin tamamına burs verileceği açıklandı. Gazetecilerin gündeme dair sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, depremzede öğrencilerden kredi alanların kredilerinin bursa dönüştürüleceğini ifade etti. Yurtlara öncelikli depremzede öğrenciler yerleştirilecek diyen Erdoğan, öğrencilerin Gençlik ve Spor Bakanlığı'na başvuru yapabileceklerini ifade etti. Merkez Bankası eski baş ekonomisti, seçim sonrası Türkiye'nin kredi risk priminin yükseldiğini söyledi. Merkez Bankası eski baş ekonomisti Hakan Kara, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 14 Mayıs seçimlerinin ardından Türkiye'nin kredi risk primi 494'ten 704'e çıktığını açıkladı. Kara paylaşımda 14 Mayıs sonrası Türkiye'nin kredi risk primi 494'ten 704'e yükseldi. Yani dış borcun ödenememe olasılığı kabaca %20'den %30'a çıktı diye belirtti. Kara ayrıca 2001 yılında yaşanan ekonomik krizde 1300 olan kredi risk primine rağmen bankaların 2001'deki durumları günümüzden daha iyi olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turu için yurt dışında oy kullanan seçmenlerin sayısı 1,5 milyonu aştı. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı seçmenlerin 20 Mayıs'ta başlayan yurt dışı temsilcilik ve gümrüklerde oy verme işlemleri devam ediyor. Yüksek Seçim Kurulu'ndan edinilen bilgiye göre 22 Mayıs saat 23.37 itibarıyla yurt dışında oy kullanan seçmen sayısı toplam 1.500.026 oldu. Yurt dışı temsilciliklerde oy verme işlemleri 24 Mayıs'ta sona erecek, gümrüklerde ise 28 Mayıs saat 17'ye kadar devam edecek. Hüdapar, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hakkında suç duyurusunda bulunacak. Hüdapar İnsan Hakları ve Hukuk İşleri Başkanlığı, Akşener hakkında suç duyurusunda bulunulacağı duyurarak parti